Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la sizlere para kazandıracak.
3 tane Google Chrome eklentisi tanıtacağız. Hazır mısın Melih'ciğim?
Çok hazırım, başlayalım.
Haydi.
Bu arada arkadaşlar önceden şunu söyleyelim. Biz bu videomuzu Artıway sponsorluğunda çekiyoruz. Kendilerine teşekkür ederiz. Belki biliyorsunuzdur. Bonus Bey ile biz daha önce videolar çekmiştik. Bonus Bey'i tanıtmıştık.
Evet.
Artık Bonus Bey Türkiye'de Artıway ismiyle faaliyette. Ve bugün de Artıway sponsorluğunu çekiyoruz. Bu arada artway.com.tr adresinden de aşağıda bulabilirsiniz linkini. Eski Bonus Bey'e, şimdiki Artıway'e ulaşabilirsiniz diyelim.
Evet.
Ve bugünkü ilk eklentimiz de Artway'in Google Chrome eklentisi. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz, Google Chrome'a eklendi diyor sağ üst tarafta Fırat'cığım. Biz zaten daha önce ekledik.
Çünkü önceden ekledik, hemen sağ üst köşeye gitti.
Hemen gireyim o zaman sağ üst köşeye. Şu an görüyorsunuz Artıway çıkıyor. Bakiyem gözüküyor. 10 TL bakiyem var.
10 TL.
Ve üye iş yerlerini buradan, Artway'in üye iş yerlerini buradan bazılarını tabii ki görebiliyorum.
Çünkü bazıları hepsini koymamışlar. Hemen buraya girip yazdığınızda sığmaz.
Sığmaz çünkü bir de.
Yaz mesela DNR yaz.
DNR yazayım mesela. Çıktı.
Hop geldi.
Hop çıktı. İstersen buradan tek tıkla direkt oradaki üye iş yerine gidebiliyorum alışverişe.
Gidebiliyorsun.
Bilmeyenler varsa nasıl çalıştığını Artway'in hemen ona bir kısaca değinelim. AliExpress'e ben yine de bir gireyim. Biz çünkü internetten AliExpress'ten bayağı alışveriş yapıyoruz burada içeriklerde.
Aynen öyle ya.
Şimdi Artway'den gitti AliExpress'e. Ben AliExpress'ten diyelim ki şirket için bir şey aldım. Ve Artway'in de AliExpress'te gördüğünüz gibi bir işbirliği var. Bize buradan %5,5 bonus verecek.
Aynen.
Ne oluyor? Ben zaten burada alışveriş yapacaktım. Artıway sayesinde bonus kazanmış oluyorum.
Tak artı para geçmiş oluyor.
Aynen öyle.
Kumbara gibi kardeşim işte yani.
Kesinlikle öyle.
Geliyor oraya. İsterseniz yine başka bir alışverişinizde o artı bonusu kullanabilirsiniz ya da banka hesabınıza geçirebilirsiniz o parayı.
Yani zaten yapacağım bir alışverişti. Niye bu parayı ben geri almamış olayım ki? Böylece para kazanmış oluyorum bir anlamda.
Tabii canım. Aynen öyle.
Daha sonra bu bakiye kısmı 10 TL güncelleniyor. Onaylandıktan sonra güncelleniyor. Daha sonra dediği gibi Fırat'ın istediğinizi yapabiliyorsunuz o meblağıyla. Bence çok yararlı, güzel bir Google Chrome eklentisi olmuş.
Tabii canım ya.
Biz de zaten kullanıyoruz. Geçelim o zaman. Sıra geldi o zaman ikinci Google Chrome eklentisine. İkincisinin ismi, evet, Türkçesi veri tasarrufu.
Veri tasarrufu.
İngilizce arıyorsanız da Data Saver isminde.
Evet.
Bu Google'ın kendi bir Chrome eklentisi. Diyor ki ziyaret ettiğiniz sayfaları optimize etmek için Google sunucularını kullanarak kullanımı azaltır diyor. Ne demek oluyor bu? Şöyle bir teknoloji var arkada. Hatta hemen açalım. Bunu göstermek daha güzel oluyor.
Yine sağ üst köşemizde
Biz bunu bugün bu arada indirdik. Ne yapıyor?
yeni daha.
Bir teknoloji sayesinde gezdiğiniz siteleri artık nasıl yapıyorsa bir şekilde sıkıştırıyor. Yani biz bugün normalde 95.7 MB aslında harcamışız. Fakat bu data harcamasında 7.3 MB tasarruf etmişiz.
Tabii ki bu çok şu an ufak rakamlar.
Ki kısa sürede, yani kısa sürede bu kadar yaptı.
Kısa sürede.
Ki atıyorum bir gün boyunca bunu bir ay boyunca neler kazandı?
Bir ay boyunca yapınca.
Çünkü kota abi, kotadan harcıyoruz.
Aynen. Hepimizin kotası hayatta az değil mi ya Fırat? Kota bitiyor abi.
Hatta mesaj gelmiş %80. %80'i <laughs> kullanmışım.
Böylece ne oluyor? Bu eklentiyi kullandığınız zaman kotanızla, yani aynı kotayla daha çok gezinebiliyorsunuz.
Evet.
Ya da kotanızı harcamıyorsunuz, ekstra paket almıyorsunuz ve böylece para kazanmış oluyorsunuz diyerek geçiyoruz.
Para kazanmış oluyoruz.
Ve sıra geldi son Google Chrome eklentimize. İsmi StayFocusd. Bu Focused beraber yazıyor. Focused şeklinde bu şekilde yazılıyor.
<laughs> Evet, Fox.
Hatta zaten hepsinin linkini bulabilirsiniz aşağıda. StayFocusd Türkçe meali ne demek?
Ne demek?
Odaklanmış şekilde kal. Yani odaklı ol. Ne demek yani? Sen aynen ona yap.
Konsantrasyonunu bozma. Ne iş yapıyorsan orada kal diyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü günümüzde iş yaparken özellikle hepimizin başına geliyordur. Okulda da geliyordur da iş yaparken de geliyordur.
Çok geliyor.
Bir yerlere dolaşıyorsun. Yani bir Facebook'a giriyorsun. Ay o onu paylaşmış. Instagram'da ay bunu paylaşmış falan falan derken
1 saat, 1,5 saat, 2 saat oyalanıyorsun rahat.
gidiyor. Evet. Bu eklenti sayesinde hemen sağda görüyorsunuz. StayFocusd sayesinde siz sitelere günlük bir zaman biçiyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela hemen şuraya gireyim. Advanced Options'a. Ben diyeyim ki Facebook'u şuraya yazalım. www.facebook.com ve Facebook için benim günde 10 dakikam olsun diyorum.
Evet.
Diyelim mesela şu an hatta blok diyorum. Evet, şu an mesela Facebook'ta zaten şu an bizim Mediakraft'ın Facebook sayfasındayız. Gördüğünüz gibi. Fakat diğer tarafta da bu sağ üst tarafta çalışıyor.
Süre başladı.
Süre başladı. Zaten bir 10 saniye daha önce bakmıştık herhalde. Süre başladı.
Evet.
Bu 9 dakika bittiği zaman, ki bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. 9 dakika bittikten sonra artık o gün boyunca bir daha giremiyorsunuz.
Bitti. Giremiyorsunuz.
Aynen. Buradan istediğiniz gibi başka siteler de yazabilirsiniz. Ne bileyim, buraya YouTube'da yazarsınız isterseniz. İstediğiniz YouTube yazmayın. YouTube yazmayın ya, YouTube.
Yazmayın. YouTube'a yazmayın. <laughs>
<laughs> İsterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Ölçülü olmakta fayda var hayatta her şeyde.
Evet.
Buradan bu sefer YouTube'da yaptık. 10 dakika boyunca YouTube'a girebiliyorum. Ve arkadaşlar bu sayede işinize odaklanıyorsunuz. Facebook, Instagram'a harcamıyorsunuz.
Fazla zaman harcamıyorsunuz.
İşine bakıyorsun.
Çünkü vakit nakittir.
Böylece
Vakitten kazandığın için de para kazanmış oluyorsun.
aynen öyle. Arkadaşlar bugün size toplamda para kazanabileceğiniz 3 tane Google Chrome eklentisi tanıttık. Tam aşağıdaki linkte hepsini zaten bulabilirsiniz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Başka bir yerde görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Bay bay.